Unuttun mu biz ayrıldık? Köprülerimiz yıkılmıştı bizim. Vazgeçen sen değil miydin hayalini kurduğumuz düşlerden? Unuttun mu biz ayrıldık? Kim savrulmuştu fırtınalarda? Kim düşmüştü uçurumlarından? Bakışların donmamış mıydı? Saatler zamana kızdı, durmak istedi. Sen, sen değildin. Ben ise cam kırıklarından arta kalan, bilmiyorum neleri toplamaya çalışıyordum. Unuttun mu biz ayrıldık? Neden halen selam yollarsın ki alemden? Yoksa hiç kimseye anlatmadın mı ayrıldığımızı? Hayat sabaha karşıydı. Karanlık tam da yarınlara teslim olacaktı. Sen değil miydin güneşin doğuşunu beklemeyen? Bilyelerini kaybeden çocuklar gibiydik. Biraz ağlamaklı, biraz da kırılgandık. Unuttun mu biz ayrıldık? Nasip işi dedik, kısmeti ise reddettik. Hanım eli kokan bahçeler, her ne kadar seni bana hatırlatsa da, tütüne kokan hayata boğuldum ben. Nefes almak bir hayli zor şu an. Unuttun mu biz ayrıldık? Hiç düşünmemiştim ben. Bir gün acımasızca yumrukladığım duvarlarla böyle büyük dost olacağımı. Maliyeti düşük zengin gülüşlerimiz, şimdi çilingir sofralarının en hüzzam anlarının sarhoşudur artık. Gökyüzünden saf saf yanımıza inen meleklerimiz bile bize küsmüşler. Unuttun mu biz ayrıldık? Oysa gururu bile ellerimizle defnederdik biz. Depremler bile üzülürdü halimize. Aşkımızı yıkmaya çalışmazlardı. Fakat yüreğindeki depremlerin hiç dinmedi senin. Ölümün daha da ötesindeki maviye çalan evimizi sen yakmamış mıydın? Zehir dolu sözlerinde hiç boğulmadın mı sanıyordun sen beni?
Unuttun mu biz ayrıldık? Sol yanımdaki mahallenin çocukları senden dolayı öksüzdür artık. Hiç durmadan seni soruyorlar bana. Senin yalanlarında boğuluyorum her gün. Fakat şiirlerimi bir türlü kandıramıyorum. Unuttun mu biz ayrıldık? Sol yanımdaki mahallenin çocukları senden dolayı yetimdir artık. Hiç durmadan seni soruyorlar bana. Senin yalanlarından boğuluyorum artık. Fakat şiirlerimi bir türlü kandıramıyorum ben. Unuttun mu biz ayrıldık?